Hayırdır koçum? Böyle yırtık dondan çıkar gibi çıktın. He?
Bizim Adana'da zibil gibi kiracı var kral. Ben bunların ciğerini biliyorum. Bunun için itişmenin alemi yok. Gel biz seninle bir hesap yapalım. Sen bu dükkanların metrekaresini kaçtan verdin? kırktan vermiş olsan. Farzı misal diyorum. Ortalama beş yüz metrekare desek ucuz. Bunun için konuşmanın alemi yok. Ama ben halledeceğim. Kiracı nedir, nasıl bulunur göstereceğim ben sana. Hayırdır sen niye sinir kestin yine kral?
Sinir kestim çünkü benim mizacım bu. Anladın mı? Biri benim işime karıştığı zaman ben acayip sinir kesiyorum ha. Ve sen de şu an benim işime karışıyorsun Bedri. Sonra benim akrabam olduğun aklıma geliyor. Sonra tutuyorum kendimi. Sinirim benim içimde böyle patlıyor. Ondan sonra bir sinir sarmalına giriyorum. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Bu senin kendini tutmuş halin mi kral?
Ee benim kendimi tutmuş halim. Kral buraya yeni geldin. Alışıyorsun. Ben de ses etmiyorum sana. Sesimi çıkartmıyorum ama beni bak zorlama. Öyle marinada geviş getirerek dolaşamazsın. Bu bir. Tamam. İki, iki numara olduğunu zorla hatırlatmak durumunda beni bırakma. Benim en sevdiğim işler ha bunlar. Bak keyif alarak yaparım ama yaptırtma bana. Tamam mı? Kral.